Herkese merhabalar, yeni dersinizde karşınızdayız. Bugün indikatörleri yani göstergeleri göreceğiz. Şimdi çok sayıda piyasada kullanılan indikatör var. Ancak insanlar indikatörleri, daha doğrusu hangi indikatörü neden kullandığını bilmiyor. Ben sizlere teker teker bunları göstereceğim. Şimdi temelde dört farklı indikatör türü var. Bunlardan birincisi trend göstergeleri. Piyasanın yönünü, yani yukarıda mı, aşağıda mı, yatayda mı, bunları belirlemek için kullanılır. Amaç trendin devam edip etmediğini göstermek. Mesela momentum indikatörleri fiyat hareketlerinin hızını, gücünü ölçer. Trend ne kadar güçlü ya da yavaşlamaya mı başlamış, momentum kaybı mı var, bunları görmek için kullanılır. Şimdi dolayısıyla siz trend takip etmek için gidip de momentum indikatörünü kullanmamanız gerekiyor. Evet, ondan da destek alacaksınız. Ancak buradaki hacim göstergeleri, yani hacim indikatörleri, volatilite indikatörleri dahil olmak üzere bu dört tane indikatör grubunu bilmeniz gerekiyor ve doğru kombinasyonlarla birlikte bu indikatörleri kullanmanız lazım. Şimdi bu dersimizde size piyasada en çok kullanılan traderların, algoritmik trade yapan kişilerin dahil en çok kullanmış oldukları indikatör olan göreceli güç endeksi, yani bilinen adıyla R S I'yi anlatacağım. Çok eski olmasına rağmen halen çok güzel çalışıyor. En güzel kısmı da birçok periyotta kullanabiliyorsunuz. Günlük, haftalık, aylık, bunların tamamını da kullanabiliyorsunuz. Şimdi sizlere hızlıca R S I indikatörünü nasıl kuracağımızı ve temel mantığını anlatacağım ve daha sonrasında sizlere R S I ile ilgili çok önemli ipuçlarını vereceğim. Göstergeler butonuna gelip mouse'un sol tuşuna basıp R S I, R S I ya da göreceli güç endeksi yazarsanız karşınıza çıkacak. Şimdi R S I indikatörümüz karşımıza bu şekilde geliyor. Girdiler bölümüne baktığınızda standart on dört olarak geliyor. Ne demek on dört? Mesela şu an zaman dilimimiz günlükte olduğu için son on dört günün ortalamasını alarak bu işlemi gerçekleştiriyor. Eğer ki bu hafta olmuş olsaydı her bir mum bir haftada oluşacaktı ve toplamda on dört haftanın ortalamasına göre hareket edecekti. Bazı yatırımcılar bunu iki, yedi, on dört ve altmış altı olarak kullanıyor. Tabi bu yatırım yapmış olduğunuz süreye göre değişiklik gösteriyor. Sizin daha net görebilmeniz için stil bölümünden bunu beyaz olarak güncelledim. İstediğiniz gibi bu rengi değiştirebilirsiniz. Mesela sarı yaparsanız sarı olur, mavi yaparsanız mavi olur. Ben sizlerin daha net görebilmeniz için beyaz olarak güncelledim. R S I indikatörü temelde bir hisse senedinin fiyat hareketini, hızını ya da değişimin gücünü ölçer. Yani hisse senedi aşırı alımda mı, çok mu yükselmiş ya da aşırı satımda mı, çok mu düşmüş olduğunu bizlere gösterir. Bizlere fiyatın yönünden ziyade gücünü gösterir. Şimdi burada farklı çizgiler var. Fark ettiyseniz burada totalde üç tane çizgi var. otuzun altında aşırı satım bölgesi, yetmişin üzeri aşırı alım bölgesi, elli ise nötr bölgesi. R S I'yi üç farklı şekilde kullanabiliriz. Şimdi bunlardan birincisi olan aşırı alım, aşırı satım sinyali olarak kullanmak. Ne demek bu? Hisse senedi otuzun altına geldi. Aşırı satım bölgesinde R S I çizgisi yönünü yukarıya doğru çektiği zaman En son dip noktasını stop noktası belirleyecek şekilde yukarı yönlü hareketlerini devam ettiriyor. Hisse senedi yukarı hareket ettiği sürece yatırımcı, trader burada R S I çizgisini devam eder. Tekrar aşağı döndüğü noktada stop olur. Böylelikle şuradaki kar marjını kazanabilir. Daha önceki dersimizde bahsettiğimiz gibi trendler hiçbir zaman sonsuz değildir. Yani sonsuza kadar yükselen trend, sonsuza kadar düşen trend gibi bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla buradan faydalanıp daha düşük zaman dilimlerinde bu şekilde getiriler sağlayabiliyor. Aşırı alım noktasına geldiği zaman burada güçlü bir momentum var demektir. Hisse senedi aşırı alım noktasına geldikten sonra bu noktanın altını stop belirleyecek şekilde yatırımcı, trader burada pozisyona girer ve tekrar R S I çizgisi yönünü aşağıya çevirdiği noktada stop olur ya da bu noktaya gelmesini bekler. Dolayısıyla burada yani yaklaşık olarak iki yüz elli beş lirada almış olduğu pozisyonu şu bölgede yani iki yüz yetmiş beş lira yetmiş beş kuruşta pozisyonu sonlandırmış olacak. Böylelikle olarak bu aradaki, e, fiyat artışını kar olarak kazanmış olacak. Yükselişler ya da düşüşler fake mi değil mi? Gerçekten momentum bunu takip ediyor mu? İşte bizler bunu R S I ile anlayabiliyoruz. İkinci ve traderların en çok kullandığı ise pozitif ve negatif uyumsuzluk. Şimdi sizlere pozitif uyumsuzluğu anlatacağım. Şöyle fiyatı görürseniz bakın. Şu kapanışları birleştirdiğim zaman hissenin yönü aşağı gelecekmiş gibi görünüyor. Tam tersi ise R S I çizgilerini birleştirdiğimde ise bakın şurası dip, burası bir başka dip. İki dibi birleştirdiğim noktadaysa yukarı gidecekmiş gibi bir görüntü var. Dolayısıyla biz burada bir pozitif uyumsuzluk var diyebiliriz. Evet, burada fiyat burayı dip bölgesi yapıyor. Şurada ise daha az bir, daha aşağıda bir dip oluşumu gerçekleştiriyor. Ama R S I tarafına baktığımızda ise bu bölgeyi dip haline getirirken bir sonraki dip bölgesi ise daha yukarıda oluşuyor. İşte biz buna pozitif uyumsuzluk diyoruz. Tabii hemen böyle gördüğümüz için de hiçbir zaman işleme girilmez. Onun yerine hemen fiyat bölümüne geliyorsunuz ve daha önce R S I bölgesinin dip yapmış olduğu bölüme bir yatay çizgi atıyoruz. Eğer ki fiyat bu çizginin üzerine kapanış gerçekleştirirse pozitif uyumsuzluk çalıştı demektir. İşte biz buna pozitif uyumsuzluk diyoruz. Sizin daha net gözlemleyebilmeniz için periyodu küçültüyorum. Şunları silelim. Şimdi sizin daha net gözlemleyebilmeniz için zaman periyodunu değiştirdim. Buradaki dip oluşumlarını görüyor musunuz? Hisse senedi burayı dip yapmış. Daha sonraki fiyat hareketini ise daha aşağıda olan bir dip bölgesi haline getirmiş. Şöyle net bir şekilde görebilmeniz için yakınlaştırıyorum. Bakın burası dip. Sonra hisse senedi aşağı geliyor. Daha aşağıda bir dip oluşumu yapıyor. R S I'de ise baktığımızda bu bölgeyi dip haline getiriyor ve daha sonraki Yukarı gidiyor, aşağı geliyor fiyatla birlikte. Burada daha yukarıda bir önceki dibin daha yukarısında bir tepe oluşturuyor. Burada farklı bir dip çalışması gerçekleştiriyor. Dolayısıyla burada bize bir fake oluşum olabilir diye düşünüyoruz. Şimdi hemen bu gibi durumda pozisyona girmiyoruz. En son dip bölgesi burasıydı. Bu bölgeye bir yatay çizgi atıyoruz. Hisse senedi bunun üzerinde eğer ki bu periyodumuz dört saatse dört saatlik bir kapanış yaptığı zaman biz artık R S I'deki bu pozitif uyumsuzluk çalıştı diyoruz. Aksi halde hisse senedi buraya kadar gidip tekrar aşağı gelebilir. İşte pozitif uyumsuzluk bu şekilde. Negatif uyumsuzlukta ise tam tersi oluyor. Güvenilir bir şekilde işlem yapmak isteyen birçok yatırımcı ise R S I çizgisinin elli yukarı kesmesini bekler. Tıpkı şurada olduğu gibi bakın hisse senedi geliyor aşağı doğru. Daha sonrasında R S I çizgisini açılı bir şekilde yukarı doğru kesiyor. İşte bu bölgeyi stop noktası haline getirerek burada yukarı yönlü hareketlilikten marj olarak yakalamaya çalışıyor. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın tam şurada yaklaşık olarak kırk beş derece açıdan daha büyük bir açıyla pozisyona giriyor ve yukarı yönlü hareketliliğini devam ettiriyor. Ee, kırılımın gerçekleşmiş olduğu şurada kar realizasyonu yapabilir ya da aşırı satım bölgesinde, e, bu periyodun sona ermesini bekleyebilir. Bu tamamen yatırımcının kendi bakış açısıyla olan bir durum. Tıpkı şurada olduğu gibi bakın şu bölgeye geliyor. R S I elli çizgisini yukarı kesiyor ve burada pozisyona giriyor. Yaklaşık iki yüz yirmi üç lira otuz kuruşta pozisyona giriyor. İlk kırılımın gelmiş olduğu yer iki yüz otuz dört lira ve bu noktada kar alarak kazancını sağlayabiliyor. R S I'ye iki günlük, yedi günlük, on dört ve altmış altı gün kullanan yatırımcılar var demiştik, traderlar var demiştik. Mesela on dört altmış altıyı yukarı kestiği zaman al ya da yedi on dördü yukarı kestiği zaman al. Tam tersi on dört yediyi aşağı kestiğinde ya da altmış altı on dördü altmış altı yediyi aşağı kestiği zaman sat sinyali oluştur şeklinde algoritmik trade yapan kişiler de mevcut. Bölümüne geliyoruz. Girdiler bölümü. Şuradaki tip bölümünü standart ayarı S M A buraya altmış altı belirleyip tamam diyoruz. Şimdi bahsetmiş olduğumuz strateji doğrultusunda mesela bu noktalarda gördüğünüz üzere R S I artık elli çizgisinin üzerinde, on dört günlük ortalaması altmış altıyı yukarı kesmiş ve al sinyal üretmiş. Burada yatırımcı trader şu noktayı stop seviyesi alacak şekilde pozisyona giriyor. R S I'ın ilk aşağı kırılım noktasında kar realizasyonu yaparak şuradaki kar marjını kazanç olarak değerlendirebiliyor. Yaklaşık iki yüz kırk bir lira bandına girmiş olduğu pozisyonu Şurada iki yüz elli iki lira yetmiş beş kuruş bandında sonlandırıyor. Bu değeri istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. on dört altmış altı, yedi altmış altı gibi farklı değerler ya da iki yedi, iki on dört gibi farklı değerler girerek kendi kombinasyonunuzu oluşturabiliyorsunuz. R S I kullanımı ile ilgili dört farklı ipucu, dört farklı kullanım şeklini gösterdik. İndikatörleri, hangi indikatörü neden kullanmamız gerektiği ile ilgili serimiz kaldığı yerden devam edecek. Anlamadığınız ya da aklınıza takılan farklı bir konu olursa benimle iletişime geçebilirsiniz. Beğenip yorum yaptığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.